Merhabalar, Hi-Ex hayırlı günler diler. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün offroad'a yeni başlayanlar veya başlamaya niyet edenler için kısa bir anlatım videosu çekelim istedik. Bu videoyu da offroad'a herkes farklı şekilde başladı tabii ki de ya da başlamaya niyet ediyor diyelim. Offroad'un içine doğmuş, offroad'la hayata aynı anda başlamış olan biriyle başlayalım istedik. Bugün Mert'le beraberiz. Mert Becce ile beraber bugün offroad'a yeni başlayanlar için aslında doğru olabileceğini düşündüğümüz süreci anlatacağız. Veya insanların farklı başlama süreçlerini bugüne kadar yaşadığımız tecrübelerden edindiklerimizle olabildiğince o hatalar, yanlışlar veya yanlış çizilmiş o programların düzeltmeleri adına böyle bir giriş yapalım. Böyle bir offroad'a başlangıç videosu çekelim istedik. Evet Mert, dediğim gibi abi offroad'a başlayalım derken offroad'a başlama hikayesi çetrefilli olmayan tek adam olabilirsin belki Türkiye'de.
Evet. Gayet açık ve net.
<laughs> Onun için evet abi, senin başlama sürecine biz şahidiz ama biraz kısaca senden dinleyelim isteriz.
<laughs> Gayet. Şöyle, zaten birçoğunuz biliyordur. Babam bu işin içinde yıllardır, ben doğmadan önce de İstanbul Offroad Kulübü'nün kurulmasıyla birlikte ben de doğmuşum aynı tarihlerde.
Ve kulüp doğum tarihin kulüple aynı.
Aynı. Tabii ben ilk kampıma 2 aylıkken gitmişim. İlk işte arabadan düşmem <laughs> 6 aylıkken CC o zaman tabii. Biraz daha tabii güvenlik önlemleri falan 90'lar modeli.
Süsler
Şimdiki gibi değil. Şimdi benim çocuğum 10 tane 10 dakika sürüyor çocuğu arabaya hazırlaması tabii.
giydirmesi.
Yani koltuğunu giydir.
Tabii.
Yok kemerleri sıkıldı mı?
Arabaya homologe koltuk koy.
5 nokta emniyet kemeri. O zamanlar öyleymiş. Öyle mi başlamak zorunda kalmışız. Senin nasıl abi hikaye?
Benimkisi ilk başta aslında en geriye gidersek benim 4 yaşında falandım. Babam o zaman emekli olmuştu. Bu arada kablo olmayan ilk uzaktan kumandalı arabayı aldı bana. O zaman emeklilik tazminatıyla falan böyle büyük de bir araba. Çok havalıydı. Sonra da amcam benim marangozdu abi.
<laughs>
Gittik, ilk yaptığım şey oldu mesela. Çocuğa kumandalı araba aldığında ilk önce böyle yerde kullanır ya. Yok, ben hemen gidip marangoza ahşaplar aldım.
Yok.
Böyle tahtalar, onlardan böyle setler yapıp onunla onun üstüne falan çıkıyordum. İşte ilkokula gitmiyordum yani 4,5-5 yaşlarım. Oradan başladı. Varmış bir offroad temelde.
Tabii belliymiş yani.
Bir küçüklükten varmış böyle bir offroad merakı.
Evet. Geliyorum demiş. <laughs>
Şimdi bakıyorum eski çocukluk fotoğraflarıma. Ama tabii sonra üniversite zamanları biraz caddecilik, biraz arabacılık girdi işin içine. O daha sonra tekrar yolunu bulup kısa bir süre sonra offroad'a döndü. Yani bir şekilde döndük. Ama şimdi buradaki konu herkesin çok farklı şekilde offroad'a başlıyor olması. O da şu. Maalesef Maalesef diyeceğim çünkü bazı şeylerin önüne geçtiği için pandemi döneminde insanlar evde kalınca kendine alternatif aradı ve acayip bir patlama yaşadı ama pandemiden önce zaten bir ivme almıştı. Bu yeni nesil pick-up'larla, 4x4 pick-up'larla daha kolay ulaşılabilir.
Evet, evet.
Hem ticaret yapan insanların işini gören hem de aynı zamanda hafta sonunda arazide kullanabileceği modelle bir ivme kazanmıştı. Üstüne pandemide de işte yasaklar, insanlar eve kapanmak zorunda kalması derken bu daha da bir hızlandı. Ama şu oldu, eskiden pandemiden önce insanlar daha fazla araştırarak bu işi takip ediyor. Ben mesela işin offroad kısmına tam olarak geçişim internet forum siteleriyle oldu. O zaman internet forum sitesi, işte Gezen Bilir vardı, daha sonra işte Arazideyiz vardı.
Evet, yaygındı bayağı.
Çok böyle değerli, çok kıymetli insanlarla tanışmamıza vesile olan. Daha sonra Gezegen Doğa Sporları internet sitesi ve forum sitesi vardı. Ben mesela oralarda okuyarak, forumlardan araştırarak bu işlere başlamıştım. Ama insanlar şimdi o pandemi sürecinde herhangi bir şeyi araştırmak zorunda da olmadan sosyal medyada ne gördüyse onun peşinden gitme eğiliminde.
Tabii tabii.
Burada da şunu getiriyor aslında. Sosyal medyada takipçisi veya izlenmesi çok olan gördüğümüz bir hesap veya birisine bu çok iyi offroadçu, abi bu offroad'u bu adamdan öğrenmeliyiz gibi bir algı oluşuyor.
<laughs>
Ama kimse onun gerçek yarış kariyeri nedir, evveliyatı nedir, hani bir o know-how'u nedir, kimse onlara bakmıyor. Bu
Ama bu bütün dünyada artık bu hale geldi. Yani her şey öyle. Bakıyorsun her konuda, sadece offroad değil, ben bakıyorum mesela adam işte dalgıç mesela, binlerce takipçi.
aynen öyle yani. Tabii tabii.
Adam aslında dalmaya vakti yok yani, o kadar çok çekim yapıyor ki.
5 kere dalmış falan.
Ya da her branşta artık dövüş sporları da öyle yani, çıkmış dövüş yumruk atarken bir tane video yok falan. Artık her branş ister istemez bu hale geldi yani sosyal medya.
Bizim temel offroad eğitimlerinde hep söylediğim şey, bunu çok hep defalarca tekrarlıyorum. Belki bizim videolarda da tekrar duymuş olanlar vardır. Bizde offroad'a bakış açısı şu. Offroad'a başlayacaksam gideyim bir tane araba alayım. Abi bu böyle bir şey değil. Yani sen dövüş sporlarıyla uğraştın. Tayland'a gittin. Orada birkaç ay kaldın.
<laughs> Biraz dayak yedim.
Yani biraz dayak yedin, ben biliyorum.
<laughs> Vazgeçtim.
Tabii sonra baktı ki bu dayak yemek çok akıllıca bir şey değil. Geri geldi ben. Uzun yıllardır bu dövüş sanatları ve dövüş sporlarıyla uğraşıyorsun. Mesela sen bugün boksa başlayacaksın, Muay Thai yapacaksın. Gidip ilk önce eldiven mi alırsın? Yani ilk önce gidip ne bileyim ben kickboksa başlayacağım.
Evet.
Tamam o zaman gidip hemen ellikleri, lapaları, elcikleri falan mı alayım? Hayır abi, önce bir bu işi yapan birini bulursun.
Yapalım tabii, aynen.
Bir onun yanına gider gelirsin, işi anlamaya çalışırsın, hocasından dinlemeye çalışırsın. Bunun süreci böyle veya işte board yapmaya niyetlendiğinde belki vazgeç.
Kesinlikle. Yapmaktan vaz bile geçebilirim yani. <laughs> Belki yani.
Ha bak, en önemli konu bak, bunu şöyle, offroad'a başlarken en önemli kriter bu.
O bile var. Evet. Aynen.
Offroad'a başlarken neyin ne olduğunu önce anlamak lazım. Ondan sonra buna ayıracak bütçen var mı?
Aynen. Tabii.
Buna ayıracak vaktin var mı? Hadi bu ikisi de var diyelim. Buna ayıracak bir ailen var mı? Yani buna sevgilin, karın müsaade ediyor mu? Çoluk çocuk bu işleri sevecek mi?
Aynen. <laughs> Evet.
Yani evde bir kişi ben offroad yapacağım ya demesiyle bu iş olmaz. Az önce söyledim, belki de başlamamak lazım.
Aynen.
Hani belki birilerinin offroad'a başlamamasına da vesile olursak bu videoyla en büyük iyiliği de öyle yapmış olabiliriz.
<laughs>
Yani zaten herkes de başlamasın.
Evet.
Yani herkes de Mümkünse yapmasın.
Evet, kapasitenin üstünde bence şu an. Offroadçı sayısı <laughs> şu an yeterli bence bu çalışan.
Evet, şu an yeterince offroadçu var. Bir offroadçu açığımız yok. Böyle bir talebimiz yok <laughs> arkadaşlar. Başlayanlar da en azından bir yerinden doğru başlasın. Önce ne yapacağına karar versin, ne istediğine karar versin. Ondan sonra bunu adım adım, step by step böyle ilerleyerek karar. Yani gidip bir anda ben offroad'a başlayacağım deyip 37 ekstrem lastikli bir araba yapma arzusuyla veya full yapılır bir yarış arabasıyla bu işe başlamak niyetiyle girmesin. Mesela Hi-Ex'in kuruluş mottolarından birisi, herkes bir şekilde garajlarda o araç yapıyordu. Yani yükseltmeler, vinçler, lastikler, şnorkeller, zebil ortalıkta 50 tane garaj var. Haftada 10 tane araba offroad modifikasyonlarıyla trafiğe, yola çıkıyor veya arazilere çıkıyor. Ama bunların kullanıcılarıyla ilgili kimsenin en ufak bir fikri veya bilgisi veya yönlendirmesi yok.
Evet.
Yani araba yapan garaj, siz de burada mesela yükseltme kitleri falan yapıyorsunuz. Zaten bu arada Hi-Ex'in varoluşunun fikir önderlerinden birisi ve en büyük önderi Mehmet abidir, Mehmet Becce'dir. O zaman Mehmet abi hep onu söylerdi. Arabaları bizler yapıyoruz ama insanlar istiyor ki o yaptıkları arabayla vakit geçirsin ve bunu yapanları kendilerine öncü olarak kanaat önderi gibi kabul edip hani beraber bir şey yapsınlar istiyorlar ama araba hazırlayan garajların böyle bir vakti veya böyle bir sorumluluğu yok. Arabanı yapar, sana teslim eder. Hi-Ex'in kurulma sebebi aslında tam buradan çıkıyor.
Evet.
Bu arabaları alıp garajdan çıktıktan sonra bu adamların ne yapacağı, nereye gideceği, o üstündeki donanımı nasıl kullanacağı. Bizim aslında arabayı değil şoförü geliştirmek gibi bir bakış açısıyla biz Hi-Ex'te kurduk zaten. Mottomuz da bu oldu. Aracı değil pilotajı geliştir oldu. Ve bunun bir şekilde anlatarak, göstererek etkinliklerimizde veya günübirlik eğitimlerimizde bunlardan bahsetmeye çalışıyoruz. Ama burada da arabayı yapan taraf sensin. Hani birçok garaj var ama bu işin araba yükseltmek ve arabayı şekillendirip daha kozmetiyle oynayıp daha güzelleştirmek haricinde yarış garajı olarak hizmet veren Türkiye'de çok fazla yer yok. Tam anlamıyla bir yarış garajı olarak yani bir sürü donanım yapan garajımız var, sevdiğimiz birçok arkadaşımız var.
Evet.
Çok güzel işler yapıyorlar ama hepsinin kabul ettiği şey bizimkisi arabayı güzelleştirmek, biraz kişiselleştirmek. Evet. Ama yarış öyle bir şey değil. Yani yarış garajı olmak, profesyonel araba hazırlamak başka bir şey.
Evet.
Yani bir tane alınan bir marka yükseltme kitini arabaya takmakla sizin yaptığınız çok başka bir şey.
Evet.
Onun için biz bu konuyu Mert'le irdeleyelim istedik. Birisi başlamaya niyet etti. Asbelkader de biraz araştırmacı bir adam. Baktı, etti, dedi ki ya ben bu işi profesyonel olarak başlamak ve daha ilerleyen süreçte de geliştirmek istiyorum dedi ve sana geldi. Ki nereden başlamalı?
Abi şimdi önce bir kere nasıl bir offroad yapmak istediğine karar vermesi lazım. Biliyorsun ki offroad'un da kendi içinde bir sürü şey.
Ailesiyle mi yapacak?
Yarışçı mı olacak?
Tabii.
Rally mi yapacak yarışacaksa? Yoksa daha Trial tarzı yarışlar mı yapacak? Önce bir buna karar vermesi lazım.
Çok özür dilerim. Ben şey var mesela. Kaç kişi yapacak? Abi 3 çocuğu olan adamsan zaten konu değişiyor.
Ha, yani kaç tabii.
<laughs> Tek başına yapacaksan var.
Kampa mı gidecek? Daha sportif bir offroad mu yapacak? Yani hafta sonu daha böyle agresif, bildiğin MT lastikler, vinçler, işte ekstrem lastikler gerektiren daha ekstrem geziler mi yapma niyetinde?
Ekstrem bir
Yoksa ben işte çoluğumla çocuğumla gideyim, yeni yerleri keşfedeyim, işte ülkemizin ya da dünyanın görmediğimiz güzelliklerini görelim.
Bolu'ya, Düzce'ye, Sapanca'ya
Daha az insan giden yerlere gidelim. Bir AT lastikle vesaire yapabileceğim. Önce ona karar vermesi gerekiyor. Ben işin teknik kısmından biraz bahsedeyim abi istersen. Çünkü şu, ben hep şunu söylüyorum insanlara. Bir araba alıyorsunuz. Türkiye'de bence gördüğüm en büyük hata. Biraz da bu pick-up işte yükseltme, yükseltme, pick-upçı işlerinin artmasıyla en sık yapılan hata. Bir arabayı alayım, bütün modifikasyonları üstüne yapayım, sonra kullanayım. Bitmeden kullanmayayım. Ben onu çok yanlış buluyorum. Her zaman da söylüyorum. Modifikasyonları tek tek yapmakta fayda var. Ki ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor, artısı ne, eksisi ne onu gör. Şimdi adam lastik takıyor, aynı anda jant takıyor işte offsetli.
İhtiyacın var mı yok mu?
Aynı anda yükseltme kitini takıyor, aynı anda tavan sepetini takıyor. Aynı zaman her şeyi aynı anda yapıyor.
Vinci
Hangisi aynı Marutisi, diferansı, hangisi ne işe yarıyor? İşe yaradı mı? Sen bu parayı verdin, bunu yaptırdın ama oldu mu, olmadı mı? Ya ben şunu bile söylüyorum, ona çok çirkin diyorlar mesela.
kullanmadın ki hiç onu.
Sen bir yükseltme kiti aldığında tak bu kiti. Orijinal lastik, orijinal jantla bir kullan arabayı. 5 santim yüksek. Ki gör aradaki fark ne olmuş. Sonra MT lastik tak, kullan.
Hissiyatı.
Offsetli jant illa istiyorsan, kötü gözüküyor bence, sevmiyorum da ama illa istiyorsan, çok popüler olduğu için o konuya da değineyim. İlla istiyorsan sonradan bir daha tak, bakalım nasıl bir artısı, nasıl bir eksisi oldu.
Tabii.
Şimdi bir insan geliyor bir anda bütün arabayı bir anda bitirip yapınca hangisi ne işe yarıyor? O tavan sepeti mi ses yapıyor? MT lastik mi ses yapıyor?
Ayırt edemiyor.
Offset artık onu da bilemiyorsun yani çünkü hepsini aynı anda yapmışsın. İşi sevip sevmediğin konusunda yani parayı yavaş yavaş harcamak, bu işe yatırımı yavaş yavaş yapmak hem de senin kişisel gelişimin adına, yani işi öğrenmek adına benim ilk tavsiyem hep şey oluyor. Abi sen bir yükseltme kiti tak bir bak. Bir AT lastik tak bir bak. Yani bir tak kullan. Sonra hatta esnaf olarak da çok eleştiriyorlar <laughs> beni o konuda, oğlum niye mal satacaksın sonuçta. Sat satabildiğin kadar diyorlar ama yani önce onu bulması lazım.
İhtiyacı var mı kullanıcının? Aslında bütün keramet o.
Yoksa bir sürü bu işin sonu yok bu arada yani. 100, 200 bin, 300 bin eurolara kadar çıkabilirsin harcadığın parada.
Tabii.
Yani bu sonu olan bir iş değil. Bugün Dakar'da yarışan bir arabanın amortisörü 50 bin euro. Sadece amortisörleri yani.
Araba milyon euro.
Yani düşün, sadece arabanın amortisörleri 50 bin euro. Yani öyle düşündüğünde bu işin sonu yok yani.
Dediğin gibi sınırsız.
O yüzden yaptığının her zaman daha iyisi var.
Biz şöyle yapabiliriz. En azından ben hani kendi adıma da herkese aynı şeyleri anlatmaya ve söylemeye çalışıyorum. Bir şekilde bize ulaşan insanlara ben hep tek bir reçeteyle başlamaları konusunda fikir beyan ediyorum. O da şu.
Abi bu işlere yeni başladıysan en önemli şey bu arabanın yerle temas eden şeyi lastik.
Evet.
Lastiğin önemi de benim nezdimde şudur. Seni bir yerlerden çıkartmak, bir yerlere tırmanmak için değil. Normal asfalt lastikleri yan yanaklarının mukavemeti itibariyle yarılmaya, yırtılmaya daha müsait, daha yüksek süratlerde gitmeye uygun lastikler olduğu için senin lastiğin patlayıp yolda kalmaman için ilk önce yapman gereken şey lastik. Ama sadece bir lastik alıp daha sonra ya gözüme güzel gözükmüyor, biraz da yükselteyim dersen o ebat senin için bir küçük kalacak, sonra bir daha lastik alman gerekecek.
Tabii. Aynen.
Belki bu ikisi beraber olabilir.
Evet.
Ben hepsini diyorum ki abi, ama minimumda bir yükseltmeden bahsediyoruz.
Ben de.
Yani öyle 7 inç 8 inç değil. Yani bir 2 inç yükselt.
Aynen.
Onun nasıl yükselt? İster sanayide git, başka formatlarda yükselt. İstersen profesyonel bir yükseltme kitiyle yap. İstersen tamamen yarış formatında rezervuarlı amortisörler kullanarak bunu yükselt. Nasıl yükseltirsen yükselt ama bunun yapılacağı şey öncelikle bir 2 inç yükseltip bir all-terrain lastik takıp bir kere arabanın o yolda gidebilme ve seni çok daha az yolda bırakma ihtimali olan hale getir. Winch bile bundan bir sonra gelen aşaması. Yani vincidir, şnorkelidir. Bunlar hepsi olur. Ama sen daha arabanın 2 çeker, 4 çeker modunu bilmiyorsan, geç daha dün hatta şimdi şu an çok güncel bilgi olduğu için bir örnek vereceğim. Dün bir etkinliğe katıldık. Bir mahalli bir offroad oyununa katılımcı iki çeker arabayla katılmış. Bunlar neden arabanın ön lastikleri çalışmıyor diye sorduklarında benim zaten arabam iki çeker cevabını vermiş adam. Daha iki çekerinin dört çekerinin ne olduğunu veya varsa bile bu donanımı dört çekere geçireceği butonu bile çevirmemiş insanlarla ben karşılaşıyorum. Yani bu arabanın low'u nerede, ağır deviri nerede, ben bunu satın alırken bana söylemişlerdi diyen insanlar bugün araziye çıkıyor. Bir şekilde doğada vakit geçirmeye çalışıyor ve kendilerine de doğadaki diğer araçlara veya konvoya da zarar verme potansiyeli veya en azından engel olma potansiyelleri yüksek diyelim. Bir kere buradan başlamak lazım. Yani bir önce arabanın kendi arabanı tanı.
Aynen.
Yaptığımız günübirlik eğitim programlarında diyorum önce bir sunum yapıyoruz. Sonra araziye çıkıyoruz ve arazideki ilk konumuz mesela hep şey oluyor. Aracı tanıma. Kendi arabasıyla gelse adama kendi arabasını anlatıyoruz. Yani gelmiş almış.
Doğru.
Abi senin araban bak bunu yapabilir, bunu yapamaz. Bak bunu yaparsan şurası vurur, burası kırılır. Önce bir arabanı tanı. Yine dedi, senin dediğin gibi önce bir kullan ya. Yani hani <laughs> ne yapayım diyen sorunun en güzel cevabı abi.
Kullan aynen. Yani stok haliyle de yapabilir bu arada yani artık bu.
Ne yapayım diyor abi arabanı kullan.
Aynen.
Yani <laughs> arabanı kullan.
Kullan aynen. Doğru. Ya 4 çeker artık bu pick-up'lar şunlar 4 çeker bütün arabalar çok yetenekli ya.
Hepsi çok başarılı.
Yani o SUV'ler bile çok güzel 4 çeker sistemleri var yani.
Yani
Al bir dene bakalım ne yapıyor ne yapamıyor bir gör.
bir yapama, bir yapama tabii.
Yani yapamadığın noktada gel yap.
Bir kal, neye ihtiyacın var?
Lastik sana yetmediğinde al MT'ye geç ya da AT'ye geç işte. Yükseltme sana yetmediğinde daha yüksek bir yükseltme kitine geç vesaire.
Bana çok ilginç gelen bir cümle. Mesela standart bir 4x4 araba alıp ya çok iyi bizim araba, hiçbir yerde kalmadım şimdiye kadar, çok iyi araba falan dendiğinde küçük bir gülümseme geliyor tabii, tebessüm.
Abi sen bir şey yapmamışsın demek ki kalmadıysan <laughs> diyorum içimden ama şimdi adam ama zaten o kalacağı limiti denememiş ve bundan da mutlu.
E tabii o limite ulaşman lazım önce ki. Evet, evet.
Bırak dokunma, o adam her yerde gidebildiğini sanıp mutlu olsun.
Gerek yok, aynen.
Yani demek ki gereği de yokmuş. Şimdi bu adamın düşünsene kit yaptığını, yükseltme yaptığını, şunu hiçbir zaman kullanmayacak.
Evet, evet. Gerek yok abi, aynen. Hani, tabii tabii zararı bile olur yani belki de.
Hiçbir zaman kullanmayacak. Olur tabii.
Eğer asfaltta <laughs> kullanıyorsa demek ki yani şey.
Yakıt. Evet, fren mesafesi uzar, gelir sana bana çarpar.
He, uzar, yakıt artar falan, ses yapar.
Yakıtı arka ses yapar.
<laughs>
Hani bu arabaları biz ne kadar araziye yaklaştırırsak bir o kadar da asfalttan uzaklaştırıyoruz aslında. Yani yakıt tüketiminden emisyonuna kadar.
Evet. Ya bence birçok arabanın şu an Türkiye'de gerek yok yani. Yapılan şeyler tamamen görsel amaçlı bence.
Evet, maalesef öyle bir algımız var.
Yani bakınca anlıyorsun, işi bilmeyen anlamayabilir ama ben birçok arabaya bakıyorum sokakta, denk geliyorum. Yani offroad yapma şansı yok arabanın. Yani orijinal hali o yapılı halinden çok daha iyi offroad yapar.
Çok daha.
Çok daha iyi iş yapar yani. Lastiğin MT olması dışında hiçbir artısı yok yapılan modifikasyon. Tamamen görsel, eksisi var.
Eksisi daha fazla.
Eksisi var. Öyle düşününce anlıyoruz ki aslında çok da offroad'dan ziyade bir gösteriş içinde yapan ciddi bir kitle var artık yani bu iş.
Ben şöyle toparlamaktan yanayım konuyu. Bir ilk önce ne yapmak istediğimize karar vereceğiz. Yani gerçekten belki de bir pick-up ihtiyacınız yok. Belki bir SUV işinizi görecek. Daha küçük, kompakt bir araba belki işimizi görecek. Dediğim gibi kaç çocuğunuz olduğundan evli veya bekar olmanıza kadar, oturduğunuz semte kadar aslında belirleyici faktörler. Yani sen Cihangir'de oturuyorsan zaten böyle bilmem ne görünümlü, bilmem ne marka bir kamyonete falan ihtiyacın olduğunu da düşünsen, hadi diyelim.
<laughs>
Ama abi bu sana külfet olacak, zulüm olacak. Senin oturduğun mahallenden ailene, ailendeki mevcuttan tut kendi yaşına, arkadaş grubuna ve zevklerine göre aslında hepsi bir değişken. Ben çok örnek vereceğim şimdi, hani yanlış anlaşılmasın ama ben mesela Land Rover'ı çok seviyorum deyip hemen koşa koşa bir tane Discovery aldığında, abi Discovery çok ferah, çok geniş, çok konforlu bir araba ama bir tane kız arkadaşınla sürekli kampa gidiyorsan belki de senin bir Discovery'ye ihtiyacın yok veya o kadar büyük bir pick-up'ın arkasını doldurmaya belki ihtiyacın yok. Onun için önce bir ne yapmak istediğine karar verip ondan sonra bununla alakalı örnek alınabilecek, sözüne itibar edilebilecek birisini bulduysanız kişinin de bir background'una bakın derim. Nacizane iki kez mi Doğu Avrupa şampiyonu oldun sen?
Evet, evet.
Bizzat kendin yarışarak iki kez Doğu Avrupa şampiyonu oldun. Doğduğundan beri offroad yapıyorsun. Şu an sizin görmediğinizde bu tarafta 200'ün üzerinde benim en son hatırladığım kupa var. Bunların hepsi offroad branşında kazanılmış, yarışlarda kazanılmış kupalar. Böyle bir aileden gelen birisi olarak hani sen bile bir şeyleri söylerken çekinerek söylüyorsun.
Evet.
Yanlış bir şey söylemeyelim diye ben çok şahidim. Ama hayatında 3 tane kupayı herhangi bir mahalli oyunda kazanmış birisinin, burada birisi olarak demiyorum, genel olarak anlatıyorum. Bu offroad'da çok duayenmiş gibi böyle bir yorumlar yapmasına o kadar da itibar etmeyin derim kendi adıma. Yani abi sen ne yaşadın, ne gördün, neyi kaç kere yaptın ki diye sorarım ben olsam. Bunu sorun. Arabamızı mı yaptırıyoruz veya bir şey mi Dinliyoruz o adamdan. Dinlediğiniz adamın bir background'una bir bakın derim başlangıç için. Başlangıç videosu çekiyoruz. Yeni başlangıç en önemli kriterler bence bunlar.
Evet ya, o kaçınılmaz bir şey oldu sosyal medyayla.
Yani maalesef.
Dediğin gibi şey, bu Sokrat'ın demokrasi eleştirisi gibi.
Evet.
Adam diyor artık ülke yönetmeyi bırakıp amacımız oy toplamak oluyor. Yani önemli olan ülkeyi yönetmek değil, en çok oyu toplamak.
Mesela en çok oy toplayan gitti gitti abi, kazanıyor ve ülkeyi yönetiyor biliyorsun.
<laughs> Onun gibi yani bizim de amacımız offroad <laughs> yapmak değil, yapıyor gibi gözükmek. Bu ama bütün dünyada artık şey, ona yapacak bir şey yok. Ben ona çok takılmıyorum. Yeni başlıyor olsam ama onu düşündüm az önce biraz sen konuşunca. Ben araba almam abi kesinlikle ya. Yani şöyle bir şey, ben mesela atıyorum işte çok hobim var yani, bir şeye çok merak sarabiliyorum yani sık sık.
Çok güzel.
Giderim, denerim. Yani ilk yapacağım o. Şimdi offroad'u da nasıl deneyebilirler? Var benim tanıdıklarım. <laughs> Yani internete yazınca çıkıyor. Gidip deneyimleyebilirlerse eğer önce. Hem işi gerçekten ne kadar sevecekler, ne kadar sevmeyecekler. Bu işi yapan adamlar nasıl insanlar? Onu da görecek.
Çok önemli.
Çünkü yani bu işi eğer gerçekten bir hobi olarak yapacaksan bir sosyal çevren oluyor bir noktada. O yüzden git bir bunu deneyimleyebileceğin birini bul, bir firma bul ya da işte tanıdığın biri vardır, onun vasıtasıyla bir şekilde dahil ol.
Kesinlikle.
Git bir gör. Yani araba al direkt yapmanın bir anlamı yok.
Çok çok katılıyorum abi. Yani
Bir gör ortamı, sonra baktın beğendin, yapmak istiyorsun, devam etmek istiyorsun. Şey gibi yani sörfe başlıyorsun, gidip sörf tahtası almana gerek yok. Git birkaç ders al, bir ortamı gör.
şöyle bak, çok basit, sen söyleyince kafamda oturdu. Bunu bilinçli olarak yapmamıştım ama doğru yaptığımı şu an anladım. Ben offroad'a 20 yaşında başladım. Yani tam 20 yaşındaydım ve ilk paramı kazandım ve dedim ki ben bir 4x4 araba alacağım. Hemen gittim kredi çektim falan. Mesela offroad'a çok bilinçli aslında belki de başlamadım. Sağ olsunlar sonradan şansım yaver gitti. İşte babanla Mehmet abiyle tanıştık. İşte o zamanki abilerimizle ve hala görüştüğümüz abilerimizle tanıştık. Onlarla şimdi çok tanışmak çok herkese nasip olmuyor. Sosyal medyada veya sağda solda göremediğimiz offroad'u Türkiye'de bir yerlere getirmek için çok büyük emek harcamış böyle bir grup var.
Grup, aynen.
Barınak Şövalyeleri diye. Onları çok bulamıyoruz, çok göremiyoruz zaten. Biz de göremiyoruz artık.
<laughs> Aynen.
Hani şu an video izleyenlerin çoğu onları göremeyecek zaten <laughs> muhtemelen hiçbir zaman. Artık hepsi bir kenara çekilmiş. Ben çok şanslıydım. 20 yaşımdan sonra hemen bir iki sene içerisinde onlarla tanışma fırsatına nail oldum ve onlardan öğrendim. Çok şanslı gitti benim senaryom. Ama ben bundan 5 sene önce Airsoft merakım sardı. İşte ateşli silahlar, taktik atış bilmem ne merakı üzerine Airsoft yapmak istedim. Ve bir abimiz baktım ki yapıyor. Dediğin gibi hiçbir şey yapmadan onu aradım. Dedim ki ben gelip görmek istiyorum. Gittim, bana bir kıyafet uydurdular sağdan soldan. Bir tane böyle oyuncak bir pistol verdiler falan. İlk oyuna öyle girdim. Yani nasıl adamlar bunu oynuyor? Kuralları ne? Canım mı yanacak? Ya da ben fiziki olarak buna yeterli miyim? Ya da mental olarak ben bu işe para harcamalı mıyım? Onu anladım. Bir oyun gittim.
Evet, evet.
Sonra bir sonraki oyuna küçük bir iki ekipmanla gittim. Sonra anladım bu işin böyle olduğunu ve de hemen hızlıca kendi ekipmanımı dizdim. Ve ondan sonra profesyonel olarak işte 6-7 sene Airsoft yaptım. Bunun aslında yolu bu. Yani Offroad'a başlayacaksınız, illaki mahallenizde yan komşunuz, alt komşunuz, mahallenin kuru yemişçisi, atıyorum işte teyze oğlunun arkadaşı, illa vardır yani offroad'a bulaşmış biri vardır.
Kesinlikle bence. <laughs> Aynen.
Önce bir mutlaka vardır.
Instagram'ında bir arkadaş kesin uğraşıyordur yani.
Yani onunla bir gidip ya bu offroad nedir, ne yapıyor bu adamlar, nereye gidiyorlar diye bir anlayın. Ha, bu gittiğiniz adam doğru adam olduğu anlamına gelmiyor tabii ama en azından temel mantığını 3 aşağı 5 yukarı anlarsınız diye düşünüyorum. Ondan sonra gidin araba alın veya aldım gördüm bizim komşuda filanca marka araba var, bir sürü bir şey takmış takıştırmış deyip hemen gidip arabayı öyle bir süsleme moduna girmeyin derim.
Ya şimdi işte reklam olacak diye söylememeye çalışıyorum da aslında gerçekten çok mantıklı abi.
Deme deme.
Şimdi sizin bu yaptığınız günübirlik etkinlikler, işte bu tecrübe, işte offroad deneyimi, offroad tecrübesi, offroad eğitimi, o gibi aslında etkinlikler bu işin ideal. Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da yani mantık oraya çıkartıyor yani insanın en nihayetinde.
Evet, yani bunu yapan Türkiye'de yerler vardır mı bilmiyorum. Daha internette yazarsanız.
İnternete offroad eğitimi vesaire yazarsanız günübirlik ya da işte bir offroad şeyi. Tabii bunu çok şey yapan da var böyle turistik aktivite gibi.
Tabii ATV Safari, o Antalya'daki Defender'ların üstünde birbirlerine su atma, ondan bahsetmiyoruz.
Safari mafari, AT, safari tadında böyle. Aynen evet.
İşin
Evet, evet. İşi daha gerçek yani yapan gerçek.
evet, yani temel offroad eğitimiyle başlayıp işin felsefesini, mantığını, yani şöyle bir şey, yani offroad'a yeni başlayan adamın mesela offroad'un kültürü ve felsefesiyle ilgili bir şeyler biliyor olması lazım.
Aynen. Adı offroad olan değil de gerçekten offroad'la alakası olan.
Bizim eskiden, yani bu insanlarla, ben eskiden diyorum başlarken ama daha bu yaşıma rağmen, çünkü 15 sene önce başladım. <laughs> Mert 30 sene önce başladı.
Evet.
<laughs> Yaşından itibaren. Oturup sohbet ettiğimiz insanlarla, abilerimizle, büyüklerimizle Mercedes'in kuruluşunu oturup konuşurduk. Mesela Mehmet abi, Haluk abi, işte Ahmet abimiz otururlardı bizimle bunları konuşurduk veya oturduğumuzda bir sohbet açıldığında Kingpin açısını bize kağıt üstünde çizerek neden Kingpin açısı var, neden o arabalar o kadar yükseltildiğinde o kadar genişletilmek zorunda kaldığını, o kamber kaster ayarlarını konuşur, saatlerce bunun sohbetini yapar.
Diferansiyel kilidin icadı abi.
Diferansiyel kilidinin icadından tut o at arabası etkisinden.
<laughs> O kadar çok dinledim ki.
Ha biz bunları konuşuyorduk ve gerçekten kaliteli bir sohbet ve içerik oluyordu ve günün sonunda böyle bir bilgi alışverişi gibi oldu.
<laughs>
Şimdi nargilemizi getirelim. Çay semaverde demlensin.
Aynen.
Mutlaka tavuk kanatlar çıksın paketlerden falan.
Eller havaya. <laughs>
Hani offroad tam olarak bu değil. Yani offroad'un felsefesi, kültürü bu da değil. Yani gece offroad yapılmamasından tek araçlı araziye gidilmemesine kadar bunun bir temel offroad eğitiminde almanız gereken bilgiler ve devamında da bunun bir kültürü var. Bir felsefesi var. Yani doğada olmak, doğada yardım alamayacağımız noktalarda kendi başımıza standardın dışında bir şeyler yapmak. Bunun ne demek olduğunu, bir ihtiyaç halinde kimsenin bize ulaşamayacağı bilincinde olarak doğada hareket etmek ve mümkünse de oraya asla ve asla zarar vermemek gibi bir felsefeleri var. Bunları alarak, bunların sohbetini yaparak, vakit geçirerek olsa çok daha güzel olacak. Keşke bunu daha önce başlatsaymışık bu akımları, bu eğitim diye diyeceğim ama hani bu deneyim süreçlerini, deneyim gezilerimizi, bu belki de sohbetlerimizi daha fazla faydamız olurdu ama Mert de keza öyle.
Evet.
Mert belki benden biraz daha önce başladı sosyal medya işine. Ben daha da sonra başladım.
Bize sürekli olarak offroad yaparken offroad'u kendiniz için mi yapıyorsunuz, başkası için mi yapıyorsunuz? Fotoğraflarını çekip millete hava mı atacaksınız dendiği için biz elimizden geldiğince minimum anı olarak saklayacağımız birkaç fotoğrafla kaldık ve sosyal medyada çok yer almadık. Bunu kesinlikle iyi ki de böyle yapmışız diyebiliyorum. Çünkü biz çok keyfini çıkarttık, çok tadını çıkarttık ama bu tarafı da çok ihmal ettik. İşte ilerleyen süreçte zaman ve şartlar bizi buraya getirdi ve şimdi bu videoları çekmeye, o sosyal medya hesaplarımızı yönetmeye başladık. Elimizden gelince daha fazla anlatmamız lazımmış ve biz de bundan sonra bunu yapmaya devam edeceğiz.
Abi şimdi Türkiye bu iş için gerçekten derler ya cennet, ama bizim gerçekten coğrafi olarak inanılmaz güzel nimetleri var ülkenin faydalanabileceğimiz. Her yerinde farklı. Yani aynı gün içinde, hatta yani bir hafta içinde bir sürü farklı coğrafya, bir sürü farklı bitki örtüsü, bir sürü farklı habitat, zeminle karşılaşabiliyorsun.
Zemin.
Bu büyük gerçekten bir nimet. Bunu dünyanın çoğu yerinde bulamayacağım bir şey bu arada. Yeni başlayanlar bunu merak ediyorlarsa bu tip rotaları falan, aslında Hi-Ex'in kanalında inanılmaz güzel videolar var. Gene şey gibi oldu ama yani Hi-Ex'in kanalını açıp sizin gezileri aslında en başta yapmaları gereken açıp video izlemek yani bence.
Eyvallah.
Yani hiçbirini aramalarına bile gerek yok. Hi-Ex'in kanalına girsinler, girin, orada videolara bakın, açın izleyin. Nasıl bir şeymiş? Gerçeğe en yakın.
Düz kanal içinde gidip gelen videoları çok bulamazlar muhtemelen bizim kanalda ama
Ben izledim birkaç tane çok güzel şey videosu var. Mesela onları izlese bence biri hem motive olur, hem de aşağı yukarı neler göreceği, nelerle karşılaşacağı hakkında da fikri olur.
alternatif rotalar
Bence yeni başlayanlar o zaman ben ilk tavsiyemi değiştiriyorum. İlk tavsiye <laughs> Hi-Ex'in YouTube kanalını açıyorsunuz, videoları izliyorsunuz. Sonra da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
sonra arabaya sonra geçiyoruz.
Sonra arabaya tanıdık bulursun, tecrübe kısmına geçersin, sonra arabaya geçersin.
Okey.
Ama ilk işimiz internette Ar-Ge.
Doğru söylüyorsun. Her şeyi internette araştırarak yapıyoruz.
Evet.
Bunun da araştırmasının yolu bu.
Araştırmanıza da bence araştırmanızı mutlaka yapın. Hi-Ex'in YouTube kanalında araştırmalarınızın bir kısmına şey yapın mutlaka.
Teşekkür ediyoruz efendim. Mert Bey sağ olsun lütfetti.
<laughs> Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizi mutlu ettiniz, onur ettiniz. Çok sağ olun. Bizden bu kadar. Offroad'a yeni başlayanlar için en azından bir reçete vermesek bile bir bakış açısı kazandırmışızdır diye düşünüyorum. Devamında farklı videolar olacak. Farklı videolarda araç hazırlama süreçlerinden, arazide yanımızda bulunması gereken ekipmanlara kadar ayrı ayrı videolar fırsat buldukça çekeriz. Çektikçe de kanalda paylaşıyor oluruz zaten. Herkese teşekkür ederiz izlediği için.